Gene ben de yapabilirim.
Şey, bu ya Ceylanpınar hayatında Urfa'nın ilçelerinde var. Nasıl? İyisin. Kolay gelsin.
En, en fazla altmış santim.
Çavay. Hazır. He.
En fazla yetmiş santim.
Yani orası da biraz
Aynen aynen. Şimdi zemin görüş mesafesi hesabı var. Burası o hesabı tutmuyordu. Tutmadığı için en sona bırakmıştım.
yani ani ani iniş olmasın diye.
Evet, evet.
Evet.
Üstü yarınca abi burası isterseniz.
Vallahi Prestij Caddesi yani biz normal bir asfaltlama caddesi yapmadık yani. Biz çok büyük emek sarf ederek Ceylanpınar'ın önündeki bir elli yılı düşünerek, planlayarak bu yolun altyapısını ona göre hazırladığımız için geciktik.
Evet.
Çok çaba sarf ettik. Dört aydır görüyorsunuz böyle kameraları versem e, belediye araç gereçlerimiz hemen hemen dört aydır, dört aya yakın bir süredir bu altyapı çalışmalarıyla e, ilgili çalışma yapıyorlar. E, tabii ki bu da kolay olmuyor. Koda getiriyorlar. Yani bir elli yıl bu ilçeyi götürecek bir yol e, stratejisi çizdiğimiz için onun en ince hesap ve detaylarına kadar inmek zorunda kaldık mühendis arkadaşlarla. Tabii Halil Çimen Beyefendinin koordinatörlüğünde. E, tabii ki bu kolay olmuyor. Yani e, kodlar var, bunların inmesi lazım, görüş açıları var, bunların belirlenmesi lazım, altyapı tesisatlarının döşenmesi. Yani bunlar çok zor işler olduğu için, bir de imkanlarımız da kısıtlı olduğu için ancak bunu yapabildik. İnşallah e, Allah'ın izniyle bir, bir aylık zamana kadar asfaltlama işimiz muhtemelen büyük ölçüde bitecek. Ama e, gerçekten de Ceylanpınar'ın çehresini değiştirecek bir hizmet oldu. Binlerce kamyon dolgu yaptık. Binlerce kamyon da kazı yaptık. Yani bir, bir bazı yerlere e, kazdık, seviyeyi düşürdük. Bazı yerler çok düşüktü, yükselttik. Ama gerçekten bittiği zaman, yani Ceylanpınar'a girdiğin zaman artık böyle eskiden sanki bir köye giriyordunuz bir havası vardı. Zaten yol dardı. E, aydınlatma yoktu, bir şey yoktu. Düzensiz bir yoldu. İlçenin girişi çok büyük sıkıntılıydı. Ama şimdi bittiği zaman kaldırımlarıyla, aydınlatma direkleriyle yani büyük bir metropola girmiş gibi e, olacaksınız ve Ceylanpınar da bunu hak ediyor. Yani böyle modern bir ilçeye e, girdiğiniz gibi o havayı verecek. Tabii ki Ceylanpınar ilçesi olarak hemşehrilerim de bunu fazlasıyla e, hak ediyorlar. E, İnşallah yakın bir tarihte bitecek. Tabii burada e, belediyenin tüm birimlerine, Büyükşehir Belediyesi'ne, koordinatörü Mahmut Bey'e ve ilçe belediyesine, personellerime, hepsine de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çünkü hepsinin emeği, göz nuru var. Şimdi normal mesai saat beşte bitiyor. Bizim Ceylanpınar Belediyesi personelleri hemen ortalama gece on ikiye kadar, bazı birlere, ikilere kadar çalışma yaptılar. Hepsinin emeği var, hepsinin göz nuru var, hepsinin hakkı var, hepsinin fedakarlığı var. Hepsine de ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. İnşallah yakında bitecek yani Allah'ın izniyle.
Kalkıyor mu?
Ahlan ahlan, ahlan ve sahlan.
Ne ondan abi?
Ömer çağır. Kullansınlar kendileri. Sıkılmaz ama.
Aşağıya dolduracağım ta aşağıya kadar.
Ha.
Şu yol ayrımına kadar. Buraya dedim babam, bu tarafa atın attığınız kadar.
Ha yani. Tarafa dökün kardeş.
Yok burada
Ben yolumuzun
Dökelim buraya.
sıkıntı yok.
olduğu yere doldurmayın dedim.
Ha ben oraya. Şuraya değil.
Yok.
Mesela bunun üzerine değil ama şu dolguya dökün Halil.
Ha? Bu tarafa doldurun babam.
Buraya doldurabilir
Serbest.
Biz gelen
miyim?
Tabii tabii.
Tamam.
malzemeler yok mu? Mesela ha, dökün. Gelse tamam bir boşaltsın yani.
Döküyoruz, döküyoruz abi, döküyoruz. Başındayken döktük.
Buraları doldurun yani.